Şimdi öncelikle size şunu söyleyeyim. Ben yaklaşık otuz yıldır, az önce Alaaddin kardeşimin de söylediği gibi bu bölgedeyim. Biraz ileride kendi kliniğim vardı. Yaklaşık yirmi yedi yıl boyunca çalıştırdım. Ve yirmi yedi yıllık tarihini hemen hemen biliyorum. Çok değişik projeler adı altında buralarda projeler yapılmaya çalışıldı, düzeltilmeye çalışıldı ama gerçekten kalıcı Uşak'ın ihtiyacına yönelik bir projeyi maalesef önceki dönem e, belediye yönetimleri hayata geçiremedi. Şu anda tabloyu görüyorsunuz. Bir merkez, Uşak'ın merkezlerinden bir yer ve böyle bir yer maalesef atıl vaziyette duruyor. Ve e, belediye başkanımız Özkan Yalım burada bir yenilenme, bu mahalleye bir hayat verme. Çünkü gerçekten esnaf zor durumda burada. E, yan tarafımızda Ayakkabıcılar Caddesi ona keza, diğer esnaflar ona keza. Bütün esnaflarımız zor durumda. Buranın tekrar faaliyete geçmesi gerekiyor. Uşak'a layık, Uşaklı'yla birlikte düzgün, kaliteli hizmet üretebilecek bir pazar yerinin bize kazandırılması gerekiyor. Bu dağınıklığın ortadan kaldırılması gerekiyor ve pazarcılarımızın geldiklerinde insanca bir ortam içerisinde işlerini yapmaları gerekiyor. Sevgili Başkanımız Özkan Yalım bu e, amaçla bir çalışma içerisinde, fakat e, anladığım kadarıyla e, bir engellemeyle karşı karşıya. Artık iktidarın, Türkiye'yi yönetenlerin bir şeye karar vermesi gerekiyor. Bu ülke hepimizin. Bu ülkeyi hep birlikte yönetmek zorundayız. AK Partilisi, C H P'lisi, M H P'lisi ayrım yapmadan bütün belediyelere bu devlet ve hükümet eşit yaklaşmak durumunda. Hizmetlerin aksamaması gerekiyor. Burada sadece C H P'liler yaşamıyor. Burada AK Partilisi yaşıyor, M H P'lisi yaşıyor, İYİ Partilisi yaşıyor. Onun için e, hükümetin ve devletin olaya bu an açıdan bakması gerektiğine inanıyorum. Projelerin hayata geçirilmesi noktasında da belediye başkanlarımızın artık önünün açılması gerektiğine inanıyorum.